Herkese selam. Çılgın Türkler olarak adlandırdığımız kahramanlarımızla ilgili hikaye serimizin ikincisiyle karşınızdayım. Hikaye dediğime bakmayın. Bunlar gerçek birer yaşam hikayesidir. bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi altıya kadar yedi yıl cepheden cepheye koşan Dede Çavuş'un hikayesi bu. Önceki videoda belirtmiştim. Türklerin kendi yurtlarında ikinci sınıf insan durumuna düşürüldüğü bir dönemden geçiyoruz. Osmanlı ne diyordu Türkler için? Etrakı bir idrak, yani idraksiz anlayışsız Türkler. Bugün de geldiğimiz nokta budur. Değerli dostlar, bu devlet kolay kurulmadı. Bu ülke önümüze gökten zembille inmedi. Bu topraklar bizlere birileri tarafından ikram edilmedi. Bu topraklar atalarımızın akıttığı kanın bedelidir. Dinleyince bir kez daha göreceksiniz ki atalarımızın bu topraklar için döktükleri kandan daha kutsal bir şey yoktur şu yeryüzünde. Şimdi geçiyoruz Dede Çavuş'un hikayesine. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı teslim olmuş, galip devletler Anadolu'yu paylaşmaya başlamıştı. Yunanlar İzmir'e çıkmıştı. Koca Osmanlı dağılmış, elde Anadolu'nun küçük bir bölümünden başka yurt denecek toprak kalmamıştı. Çetin günlerdi. Padişah ve onun hükümetlerinin teslim bayrağını çektiği, Mustafa Kemal'in ise ülkenin makus talihini yenebilmek için Anadolu insanını örgütlemeye ve düzenli ordu kurmaya çalıştığı günlerdi. Cabbar Dede Adil'in silah altına alınışı da işte tam olarak bu günlerdi. Askere alındığı tarih bin dokuz yüz on dokuzdu. on dokuzunu bitirmemiş bir gençti. İsmet'in komuta ettiği Mustafa Kemal'in düzenli ordusuna katılanlardandı. Sonu gelmeyecek askerlik başlamıştı. Kesintisiz, izinsiz yedi yıl askerlik. Önce birinci İnönü Savaşı, sonra ikinci İnönü. O dönem az bulunur niteliklere sahipti. Okuma yazma biliyordu, hesabı kitabı kuvvetliydi. Topçu yaptılar. Kısa sürede öğrenmişti milliyem hesabını yapmasını. Önce onbaşı, sonra çavuş olmuştu. Ona artık Dede Çavuş diyorlardı. Birinci İnönü'de toplam yirmi sekiz, ikinci İnönü'de toplam yüz kırk dört top vardı. Dede Çavuş, ordunun göz bebeği olan az sayıdaki topları kullanan askerlerden biriydi. Savaşlarla geçti askerliği. İnönü savaşlarının kazanılmasından sonra Sakarya'da düşmanla meydan savaşına girilmişti. Ardından da büyük taarruz. Düşman yenilmişti. Ülke yedi düveli savuşturmuş, kurtuluşu sağlamıştı. Ancak içerideki düşmanlar faaliyetlerini sürdürüyorlardı. Onca savaş, açlık, sefalet derken askerlikte beş yıl geride kalmıştı. Ancak gerçekte savaş bitmemişti. Bu kez iç düşmanlarla savaşılacaktı.
Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Doğu illerinde Şeyh Said adında bir gerici, halifenin bayrağını açarak Cumhuriyet yönetimine karşı isyan başlatmıştı. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Bingöl ilinin Ergani ilçesine bağlı Piran köyünde başlayan Şeyh Said isyanı kısa zamanda genişlemiş, isyan hareketi bütün bölgede etkili olmuştu. Cumhuriyet yönetimi kararını vermişti. İsyan bastırılacak, hainler cezalandırılacaktı. Batı bölgelerinden doğuya askeri birlikler sevk edilmeye başlandı. Doğuya giden birlikler arasında Dede Çavuş'un birliği de vardı. Dede Çavuş uzun zaman köyünü, obasını görmemişti. Trenlerle yola çıktıklarında içi içine sığmıyordu. Trenin güzergahı Adana üzerinden köyünün yanından geçiyordu. Trenin penceresinden de olsa obamı yurdumu görürüm diye içinden geçirdi Dede Çavuş. Güzel bir bahar günüydü. Tren Adana'ya geçip Kürkçüler istasyonuna yaklaşınca Dede Çavuş'un heyecanı bin kat artmıştı. Gözlerini dışarıdan alamıyordu. Sonra inanamadığı bir şey oldu. Tren yavaşlamaya başladı ve bir süre sonra Kürkçüler istasyonunda durdu. Tren makas değiştirecek, mola verecekti. Dede Çavuş önce ne yapacağını şaşırdı. Hızla yerinden fırladı. Trenin neden durduğunu, ne kadar burada kalacağını öğrenmeye çalışıyordu. Dediler ki en az iki üç saat buradayız. Aklında köyüne gitmek, eşini çocuğunu görmek vardı. Askere giderken eşi Fadime hamileydi. Askere gittikten sonra bir kızı olduğunu duymuştu. Elif adını vermişlerdi. Dede Çavuş'un küçük yaşta kaybettiği anasının adıydı Elif. İlk heyecanını yendi. Hızla düşünmeli, zamanı iyi değerlendirmeli, bir yolunu bulup evine gidebilmeliydi. Yakın arkadaşlarına kafasından geçenleri söyledi. Aman ha ben idare edin, gidiverip geleyim dedi. Hemen yerinden fırladı. İstasyondan hızla uzaklaştı ve her adımını avucun içi gibi bildiği yollardan giderek bir solukta köyüne ulaştı. Evi Kürkçüler Dağcı köyündeydi. Genç incir ve sakız ağaçlarının arasından kimse görünmeden geçerek eve kendini attı. Karısı Fadime tek göz bir oda evin eşiğinde oturmuş. Kızı Elif'in saçlarını tarıyordu. Avluya bir askerin girdiğini görünce heyecanlandı. Önce tanıyamadı, sonra "Abo, bu Cabbar değil mi?" deyiverdi. Dede Çavuş sus kimse duymasın anlamında elini ağzına götürdü, hızla odaya girdi. Fadime, "Cabbar ne yaptın sen, kaçtın mı yoksa?" dedi. Dede Çavuş, "Yok kız ne kaçması" diye çıkıştı. Dede Çavuş bir solukta olup biteni anlattı. Elif geleni tanıyamamıştı. Annesi, "Kızım korkma, bu baban" dedi.
Dede Çavuş kızını kucağına aldı. Elif tedirgin oldu, korktu, yüz vermek istemedi bu yabancı askere. Dede Çavuş bir yandan durmadan anlatıyor, bir yandan da kızını seviyordu. Bu sırada avludan bir ses geldi. Kız Fadime, bak hele, dedi avludan gelen ses. Fadime dışarı çıktı. Hayırdır dedi. Gelen komşusuydu. Sizin avluya birinin girdiğini görür gibi oldum. Kimdi gelen dedi. Fadime bir an ne diyeceğini şaşırdı. Hiç kimse deyiverdi. Bu sırada Dede Çavuş'u bir korku aldı. Görünmemeliydi, askerden kaçmış diye düşünebilirlerdi. Yüklüğün altına girdi. Elif çocuk olup biteni oyun sandı. Dışarıya fırladı. Ana, babam yüklüğün altına saklandı dedi. Fadime komşusunun elinden tuttu. Kız ne olur kimseye deme. Asker sevk ediliyormuş. Tren bizim buralarda durmuş. Cabbar dede de bizleri görmek için bir solukta koşup gelmiş. Aman ha diye tembihledi. Dede Çavuş kısa süre kaldı evinden yine koşarak istasyona dönüp askerlerin arasındaki yerini alacak. Uzun tren yolculuğunda arkadaşlarına evini, çocuğunu anlatacaktı. Bu arada doğuda isyan büyümüş. İsyancılar önce Gence, sonra Muş, Çapakçur, Elazığ ve Palu'yu ele geçirmişlerdi. Dede Çavuş bütün askerliğini topçu olarak yapmıştı. Ancak gittiği birlikte top yoktu. İsyancıların peşinde günler, haftalar geçti. İsyancılara karşı Muş cephesindeydi. Birliğe bir top getirilmişti. Birliğin başındaki binbaşı öfkeliydi. Elindeki tek, tek topu kullanmak, isyancıları ezip geçmek istiyordu. Peki kim kullanacaktı bu topu? Askerlerine döndü. İçinizde top kullanmış olan var mı diye sordu. Dede Çavuş hemen öne fırladı. Topçu çavuşuyum kumandanım dedi. Sonra bir solukta sıralayıverdi. Birinci gün, ikinci günü meydan savaşı. Kumandan gel buraya Dede Çavuş dedi. Yanına ihtiyacın kadar asker al. Bu topu da askerlerle adam et. Bu topa ihtiyacım var dedi. Dede Çavuş yanına aldığı askerlerle kısa sürede topun bakımını yaptı. Atış yapar hale getirdi. Topu mevziye yerleştirdiler. Şeyh Said'in adamları kurşun yağdırıyordu. Top atışı başlamış, isyancıların tepesine top mermisi yağıyordu. Top atışının verdiği güçle ilerledi birlikler. Kısa sürede isyancılar dağılmış, sağ kalıp kaçıramayanlar yakalanmıştı. Gün akşama dönüyordu. Bir büyük komutan geldi birliğe. Önce binbaşıyı kutladı. Eşsiz bir zafer kazandınız dedi. Gururlanan binbaşı, kumandanım dedi, bu büyük zaferimizin gerçek sahibi Dede Çavuş'tur. O olmasa asileri bu kadar çabuk dağıtamazdı. Şu ölü topu canlandırdı, düşmanın üzerine ölüm oldu yağdı dedi. Kumandan Dede Çavuş'u yanına çağırdı. Bu vatan evladını ödüllendiriyorum. Dede Çavuş bu andan sonra ser çavuştur. Derhal rütbesini takın talimatını verdi.
bin dokuz yüz yirmi beşin Haziran ayıydı. İsyan bastırılmış, Şeyh Sait ve adamlar yakalanmışlardı. Asiler Diyarbakır'a getirildi. İstiklal Mahkemesi kuruldu. Şeyh Sait ve kırk altı adam hakkında idam kararı verildi. Diyarbakır'ın Dağ Kapı Meydanı'na kuruldu sehpalar. İnfazın gerçekleştirilebilmesi için meydan çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Yüzlerce asker görev yapıyordu. Meydanın giriş ve çıkışları tutulmuştu. kırk kadar asker ise sehpaların hemen yanında yakın koruma yapmakla görevlendirilmişti. Serçavuşluğa terfi eden Dede Çavuş, yeni rütbesiyle kırk kişilik yakın korumanın kumandanıydı. Gün gelip çatmıştı. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde sabaha karşı gün doğmadan getirdiler asileri meydana. Şeyh Sait ve kırk altı adamı halkın gözleri önünde ibreti alem olsun diye asılarak idam edildi. Dede Çavuş bir süre daha askerlik yapacak ve bin dokuz yüz yirmi beşin sonlarında terhis olacaktı. Askerlik sonrasında kendisine bağlanan serçavuşluktan emeklilik aylığını ise ben para için askere gitmedim diyecek ve hiçbir zaman almayacaktı. Değerli dostlar, kahramanlarımızın hikayelerini anlatmaya devam edeceğim. Dost da düşman da bilsin ki bu ülkenin nasıl savrulduğunu. Sağlıcakla kalın.